Arkadaşlar merhaba, Basit Makineler ünitesindeyiz. İkinci konu başlığındayız, kaldıraçlar. Kaldıraçlar dediğim gibi mesela makaralarda da konuşmuştuk. Basit makineler aslında tarihte çok eskiye dayanan bir kullanım alanına sahip. Kaldıraçlar da öyle. Peki kaldıraçlar da tarihte kullanımı, evet, Mısır piramitlerinin yapımında kullanıldığı düşünülüyor. Sonrasında da insanoğlunun ağır yükleri daha küçük kuvvetler uygulayarak kaldırmak için kullandıkları sistemler. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi kaldıraçlar dediğimizde gençler, önce bir tanımını yapalım. Aslında günlük hayatta birazdan gördüğümüzde ha bu muydu diyeceğimiz yerlerden. Kaldıraç dediğimizde bir çubuk ve çubuğun etrafında dönebileceği, serbestçe dönebileceği destekten oluşan sistemlerdir. Sistem, sistemlerdir. En bilindik örneği tahterevalli örneği. Şöyle çizeyim. Bunu bir çubuk olarak düşünüyoruz. Tahterevalli günlük hayattan bildiğimiz bir kaldıraç örneğidir. Destek noktası, çubuk. Burada bir yüküm mevcut. Buradan da kuvvet uyguluyorum F. Ben kuvveti aşağı doğru uyguladığımda yük yukarı doğru hareket ediyor. Yani bu sistemde aslında ben kuvvetin yönünü değiştirmiş de oluyorum. Desteğin ya da yükün ya da kuvvetin bulunduğu konumlara göre kaldıraç tiplerinden konuşacağız ama kaldıraçın ana mantığı ağır yükleri daha küçük kuvvetlerle kaldırabilmek, söylediğimiz gibi. Bununla ilgili Arşimet'in şurada görüyorsunuz ünlü bir sözü var arkadaşlar. Ne diyor? Bana bir dayanak noktası verin, dünyayı yerinden oynatayım diyor. Yani ben bir yerden destek alırsam kaldıramayacağım yük yok anlamında konuşuyor ve hakikaten de öyle. Dediğim gibi tarihte de çokça kullanılmış, günümüzde de hala kullanılmakta kaldıraç. Günlük hayatta, mutfakta tamir aletlerine kadar birçok yerde kaldıraç karşımıza çıkıyor. Kaldıraç tipleri var gençler. Öncelikle onlardan bahsedelim. Kaldıraç tipleri. Mesela destek arada kaldıraçlar. Destek ortada şeklinde de geçebilir. Destek arada kaldıraçlar. İkincisi yükün arada olduğu kaldıraçlar. Yük arada kaldıraçlar. Bir de gençler kuvvet arada kaldıraçlar. Bunların örnekleri, günlük hayat örnekleri bolca karşımıza çıkıyor. Şimdi desteğin arada olduğu kaldıraçlara çift taraflı kaldıraç adı da veriliyor. Böyle de karşınıza çıkabilir. Makas mesela destek arada kaldıraçlara örnek verilebilir dedik arkadaşlar. Şu şekilde harika makas temsilimi çizeceğim. Burada mesela gençler kuvveti buradan uyguluyorum. Bunlar yükü, işte kağıdı ya da keseceğim şeyi aldığım nokta. O zaman yük burada.
Destek de bu noktada. Yani desteğin yükle kuvvet arasında olduğu kaldıraç, destek arada kaldıraç, diğer adıyla çift taraflı kaldıraç şeklinde geçebiliyor. Yükün arada olduğu kaldıraçlara mesela el arabası örneği verebiliriz gençler. Kuvvet arada kaldıraçlara da örnek veriyorum, cımbız örnek verilebilir. Bu örnekleri çoğaltacağım, çizimlerle de göstereceğim. Bunlar tek taraflı kaldıraçlar diye geçiyor. Tek taraflı kaldıraçlar da kendi arasında yükün arada olduğu ve kuvvetin arada olduğu kaldıraçlar diye ayrılıyor. Şimdi gençler, bu kaldıraçlarda mesela destek arada kaldıraçlarda bazen kuvvetten kazanacağız, bazen yoldan kazanacağız. Bu nasıl oluyor hocam? Her bir kaldıraçta kullanabileceğimiz bir formül yazacağım. Bunun mantığını oturttuğumuzda hiçbir problem kalmayacak. Mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. Kuvvet çarpı kuvvet kolu her zaman eşit olacak yük çarpı yük koluna. Hesabımızı bunun üzerinden yapacağız. Şöyle bir bulut içerisine alayım. Şimdi hocam kuvvet kolu ne, yük kolu ne? Gençler, kuvvetin uygulandığı noktayı görüyorsunuz. Kuvvetin destek noktasına olan uzaklığına kuvvet kolu adı veriliyor. Yükün destek noktasına olan uzaklığına yük kolu adı veriliyor. Şimdi buradan örnekle yine bakalım. Evet, kuvvet kolu ve yük kolunu gördük. Şimdi amacımız dedik işte ağır bir yükü daha küçük kuvvetle kaldırmak aslına bakarsanız. Kuvvetten kazandığım bir örnek çizelim. Şimdi şurada bir diyelim ki kaya var. Yük P şeklinde gösteriyorum. Ve bunun ağırlığı yüz Newton olsun arkadaşlar. Şuradan kuvvet uyguluyorum. Destek de burası. Şu yükün yük koluna uzaklığını iki santim şeklinde alacağım. Kuvvet kolu diyelim ki dört santim. Ve bana kuvvet soruyor. Şimdi bağıntıyı yazarak bunu hesaplayabiliriz. Tekrar yazalım. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşit olacak yük çarpı yük koluna. Şimdi verilen bilgileri yerine yerleştireceğiz sadece. Kuvveti bilmiyorum. F şeklinde yazdım. Çarpı dedim. Kuvvet kolum dört santim eşittir dedim. Yüküm yüz Newton, yük kolum kaç santim? iki santim. Arkadaşlar buradan baktığımda dört tane F iki yüze eşit, her iki tarafı dörde böldüğümde F'in buradan elli Newton şeklinde çıktığını görebiliyorum. Şimdi bunu cebimize koyduk. Gördüğünüz gibi yüz Newton'lık bir yükü elli Newton'la kaldırmışım. O zaman ben kuvvetten kazanırım. Kuvvetten kazandım, güzel. Kuvvetten kazanmak nasıl mümkün oldu? Şöyle mümkün oldu. Gördüğünüz gibi kuvvet kolu yük kolundan büyüktü. O zaman şu çıkarımı yapabilirim. Kuvvet kolunun yük kolundan büyük olduğu durumlarda ne var? Kuvvet kazancı var.
Yani diğer bir deyişle yükün kuvvetten büyük olduğu durumlarda kuvvet kazancı sağlamış olabiliyorum. Kuvvetten daha kazancımı arttırabilmek için ne yapabilirim? Sorular bize bu yönde geliyor. Gençler mesela şu çubuğun, yani kuvvetin uygulandığı noktayı daha uzağa çekebilirim. Kuvvet kolunu büyütürsem o zaman kuvvet kazancımı arttırmış olabilirim. Ya da yük kolunu küçültürsem. Bunu örnekle, bir örnekle gösterelim. Bu örneğimiz dursun. Bir tane daha çizeceğim şimdi size. Diğer bir örnekle devam edelim gençler. Kuvvet kolunu uzatıyorum. F'i yine bilmiyorum. Desteği destekten daha uzağa koydum ve burayı on santim yaptım. Burası iki santim. Yüküm yine yüz Newton şeklinde yazdım. Şimdi bakalım bakalım ne oldu? Kuvvet kolunu uzattığımda kuvvet kazancım nasıl değişti? Yine aynı bağıntı üzerinden kuvvet çarpı kuvvet kolu. F çarpı kuvvetin desteğe olan uzaklığı, kuvvet kolu on eşittir yük çarpı yüz çarpı iki şeklinde gittim. Burada F ne çıktı arkadaşlar? yirmi Newton. Yani aslında ben şunu mu yapmış oldum? Burada kuvvetimi daha da küçülttüm. Yani yüz Newton'lık bir yükü şurada elli Newton'la kaldırırken burada aynı yüz Newton'lık yükü yirmi Newton'la kaldırdım. Yani kazancımı arttırdım gençler. Kazancımı ne şekilde arttırdım? Yük kolu sabitken kuvvet kolunu artırarak, destekten uzaklaştırarak kuvvet kazancını artırdım. Öncüllerde size bunu söyledi işte. Derya işte bu daha da küçük bir kuvvetle kaldırmak isterse ne yapması gerekir? Kuvvet kolunu uzatabilir. Ya da arkadaşlar yük kolunu değiştirseydi ne olurdu? Bir örnek de onunla ilgili yapalım. Mesela desteği biraz daha aynı örnek üzerinden gideyim. İlk örnekte şurası dört santim olsun. F'i buradan uyguluyorum. Burasının da bir santim olduğunu düşüneyim. yüz Newton'lık yükte. Bu sefer ne yaptım? Desteği ben yüke yaklaştırdım aslında. Bir bakalım sonuç nasıl değişti. F çarpı dört kuvvet çarpı kuvvet kolu yük çarpı yük kolu dedim. Buraya baktığımda dört tane F yüze eşit oldu. Ve F buradan kaç çıktı arkadaşlar? yirmi beş Newton çıktı. Şimdi gördün mü? Burada yüz Newton'lık yükü elli Newton'la kaldırabiliyordun. Burada yüz Newton'lık yükü yirmi beş Newton'la, yani daha da küçük bir kuvvetle kaldırabilmek senin kuvvet kazancının artması anlamına gelir. Bu sefer kuvvet kolunu hiç değiştirmeden yük kolunu küçülterek, yani desteği yüke yaklaştırarak da yine bunu sağlamış oldum. Yani Derya kuvvet kazancını arttırmak istiyorsa ya kuvvet kolunu büyütecek ya da yük kolunu küçültecek arkadaşlar. Kuvvet koluyla yük kolu arasındaki fark ne kadar artarsa, zaten kuvvet kolunun yük kolundan büyük olduğu durumlarda kuvvet kazancı olduğunu söylüyorduk. O zaman şunlar arasındaki fark ne kadar artarsa kuvvet kazancı da o kadar artar diyebiliriz. Cebine koy bu bilgiyi.
Şimdi gençler, bu destek arada kaldıraçta kuvvetten kazandığımız örneklerdi. Bazen destek arada kaldıraçlarda yoldan da kazanabiliriz. O durumlarda yük kolu kuvvet kolundan daha büyük olur. Bunu da bilgi dağarcığımıza ekleyelim derim ben sizlere. Şimdi çift taraflı kaldıraçlardan sonra bir de yükün arada olduğu kaldıraç tipleri var. Yani tek taraflı kaldıraçlardan birine örnek vereceğim. Ona geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi yükün arada olduğu kaldıraçlara bir örnek verelim. Bu tek taraflı kaldıraçlardan çeşidimiz ne? Yükün arada olduğu kaldıraçlar. Şöyle yine çubuğumuzu çizdik. Bu sefer yükü araya koyduk. Amacım yükü yukarı çıkartmak. Destek başka bir uçta, kuvveti de ben buradan uyguladım. Bu da yüküm. Burada kuvvetin yönü değişmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuvveti yukarı yönlü uyguluyorum. Yükü de yine amacım yukarı kaldırmak. Biliyorsunuz ki kuvvetin destek noktasına olan uzaklığına kuvvet kolu, yükün destek noktasına olan uzaklığına yük kolu. Ve az önce <clears throat> çift taraflı kaldıraçlarda, yani destek arada kaldıraçta örneğini verdiğim gibi kuvvet kolu yük kolundan büyük olursa kuvvetten kazanç vardı. Destek aradalarda yük kolu eğer kuvvet kolundan büyük olursa yoldan kazanç vardı. Fakat bu tip kaldıraçlarda her zaman kuvvetten kazanç olacak. Çünkü gördüğünüz gibi kuvvet kolu her zaman yük kolundan büyük. Bazen bu mesafeler azalabilir ama yük her zaman arada olacağı için hep kuvvet kolu yük kolundan büyük olacak ve kuvvet kazancı her zaman fazla olacak. Sadece kuvvet kazancı oranı değişebilir. Zaten biz burada oranlara bakıyoruz biliyorsunuz ki. Arkadaşlar makaraları anlatırken de söylemiş olmam gerekir ki basit makinelerde biz kuvvete giriş kuvveti diyoruz. Böyle tanımlarda geçecek arkadaşlar. Yüke ise çıkış kuvveti diyoruz. Bunu da cebimize koyalım ve bir daha tekrarlayalım. Çıkış kuvveti giriş kuvvetinden büyükse kuvvetten kazancım vardır. Bunun olabilmesi için de kuvvet kolunun yük kolundan büyük olması gerekir. Şimdi bu mesela el arabası buna en güzel örnektir. Ya da gençler şu an odanızı havalandırmadıysanız, hava çok soğuk değilse, beni ne zaman dinlediğinizi bilmiyorum. Nereden dinlediğinizi bilmiyorum. Umarım Türkiye'nin çok çeşitli illerinden beni dinliyorsunuzdur. Yorumlara yazabilirsiniz nereden dinlediğinizi. Şimdi gençler pencerenizi bir açmanızı rica edeceğim. Bir gidin bakın bakalım. Şimdi pencereyi açarken tuttuğun kol aslında kuvvet uyguladığın nokta. Onun menteşeleri yani vidalandığı yer var gençler. Orası destek noktan, pencere, camın kendisi de yük. Bak yükün arada olduğu kaldıraçlar. Menteşelerin kenarda olacak, o senin destek noktan. Kuvveti de sen kulpundan uygulayacaksın. Bak sana işte yükün arada olduğu kaldıraç tipine evinin içinden, odandan bir örnek. Uzaklarda arama çünkü sen buradasın. Şimdi gençler bir el arabası çizmeye çalıştım. Umarım çizim benzemişti. Şimdi bu el arabasında gençler Yük burada, destek bu noktada, uçta ve kuvveti nereden uyguluyorum? Burada. Şimdi gördüğün gibi kuvvetin desteğe olan uzaklığı senin kuvvet kolun. Yükün desteğe olan uzaklığı senin yük kolun. Gördüğün gibi de kuvvet kolu yük kolundan büyük. O zaman bu sistemlerde her zaman neyden kazanç sağlarsın? Kuvvetten kazanç sağlarsın. Aman ha, işten enerjiden kazanç ya da kayıp sağlamazsın. Zaten sen bunu biliyorsun, makaralarda söyledik. Hiçbir basit makinede işten, enerjiden kazanç ya da kayıp olmazdı. Ya kuvvetten kazanırdın ya yoldan kazanırdın. Burada da kuvvetten kazandık. Şimdi günlük hayat örneklerine devam edeceğiz. Bunu penceremizde, kapılarda, el arabasında görebileceğimiz sistemler dedik. Bir de tek taraflı kaldıraçların yükün değil de kuvvetin arada olduğu kaldıraç tiplerine örnek verelim bakalım. Gençler şimdi kuvvetin arada olduğu kaldıraçlara bakacağız. Burada da her zaman yoldan kazanç kuvvetten kayıp olacak. Şimdi neden olduğunu görelim. Bu da tek taraflı kaldıraçlara örnek. Tek taraflı kaldıraçlar. Bakalım. Diyelim ki kuvvetin arada olduğu. En güzel örneği maşa, cımbız. Evde şöyle bir köfte yapıldı, maşayla alıyorsunuz ya da patates kızartmasını. Aslında siz tek taraflı kaldıraç kullanıyorsunuz. Olsa da yesek şurada. Gördünüz. Şimdi burada da kuvvetin yönü yine değişmeyecek arkadaşlar. Önce kaldıraç biçiminde çizelim şunu. Yani normal sembolik biçimde anlatalım. Kuvveti aradan uyguluyoruz. Kuvvet. Destek bir uçta. Benim yüküm de şurada olsun. Onu da amacım yukarı kaldırmak zaten. Bu sistemlerde de gördüğün gibi yükün desteğe olan uzaklığı yük kolu, kuvvetin desteğe olan uzaklığı kuvvet kolu. O halde gördüğün üzere yük kolu büyük, kuvvet kolu. Şimdi böyle bir durumda F kuvveti de kuvvet de yükten büyük hale gelecek. P'den büyük hale gelecek. elli Newton'lık bir yükü yüz Newton'la kaldırmışım. Bu benim avantajıma bir şey değil kuvvet açısından. Kuvveti daha fazla uygula. Yani yük daha hafif, ben daha fazla kuvvet uygulayarak kaldırmışım. Kuvvetten kaybettim. Ama nereden kazanırım? Böyle bir durumda da yoldan kazanabilirim. Şimdi bir maşa örneği çizelim. Maşa, harika maşa. Arkadaşlar birleştikleri nokta destek noktası olarak geçiyor. Sabitlendikleri yer. Maşaya biz şöyle şuradan kuvvet uyguluyoruz. İşte aldığım köfteyi de, köfteyi de şöyle çizeyim. Köfte de burada. Yük. Al sana kuvvet arada kaldıraç tipi. Kuvveti buradan uyguluyorsun. Kuvvet kolu. Burası da senin için yük kolu. Nereden kazandın? Yoldan Kazanç var. O zaman neyden kayıp var? Kuvvetten kayıp var. Cımbız da buna örnek. Cımbız da benzer bir mekanizma zaten. Tenis raketim. Arkadaşlar şimdi bizlerin sadece bu araç gereçler, yani dedim ki işte uzaklarda aramayalım. Odamızın içerisindeki pencerede, kapıda bile biz kaldıraç kullanıyoruz aslında. Şu ana kadar fark etmemiştik ama artık farkındayız. İnsan vücudunda da yine çenemizde kaldıraçtır, bir çeşit kaldıraçtır. Kolumuz kaldıraçtır. Ayaklarımız birer kaldıraçtır. Birçok örneği var. Şimdi günlük hayat örneklerinden bazılarını çizelim. Şu destek hareket noktaları biraz bazen kafanızı bazılarımızın, hepimizin olmasa da karıştırabiliyor. Birkaç tane örneğini yazayım. Sonra daha kolaylıkla sorularda ne neredeydi, nasıldı daha rahat çözebilirsiniz. Bununla ilgili soru çözümleri örnekleri de yapacağım. Tabii ki önce konu anlatımlarımızı tamamlayalım. Ara ara zaten soru tiplerinden konu anlatımlarında da örnek veriyorum. O zaman soru çözümünde daha da rahat pekiştireceğiz, merak etmeyin. Şimdi günlük hayat örneklerini çizelim bakalım. Gençler, şimdi günlük hayatta nerelerde karşımıza çıkıyor, şekillerde, resimlerde nasıl ayırt edeceğiz? Onların bazı örneklerini yazdım sizlere. Mesela gazoz açacağının durumu değişiyor. Kürek dediğinde kayık küreğinde başka, inşaat bahçe küreğinde başka kaldıraç tipi örneğimiz oluyor. Makastan başlayalım. Şimdi makasta arkadaşlar destek noktası nerede? Birleştiği nokta şurası. Evet. Burası yükü, kağıdı, keseceğimiz materyali koyduğumuz yer yük. Burası da kuvvet. Gördüğünüz gibi destek arada kaldıraç. Şimdi kayık küreğinde nasıl? Kayık daldı daldı diye bir kayık ismi görmüştüm. Çok dikkatimi çekmişti. O yüzden öyle bir isim verdim ona. Kayığımız burada. Denize küreği daldırdık. Arkadaşlar şuradan destek alıyor kürek. Kuvveti buradan uyguluyorsun. E, yük de zaten suyun içerisine girdiği için yük su olmuş oluyor bu bölümde. Yani bu da destek arada kaldıraça örnek. Şimdi maşaya gelelim. En son gazoz açacağına geleceğim. Maşada destek bu noktada birleştiği yer. Maşayı ortasından sıkıyoruz. Az önce öğretmiştim. Kuvvet arada kaldıraça örnek. Yükü buraya aldım. Cımbız yine destek uçta. Kuvvet arada. Kuvveti tabii yukarı doğru uyguladık. Yükümüz de nerede arkadaşlar? Uç kısımda kuvvet arada kaldıraça örnek. Şimdi gazoz açacağında bazılarımız aşağı doğru bastırarak açıyor, bazılarımız yukarı doğru. Ben yukarı doğru açanlardanım. Sizi bilmiyorum nasıl. Şimdi buna göre destek noktası değişiyor. Mesela gençler aşağı doğru uyguluyorsan aşağı doğru uyguladığında kuvveti bu noktadan uygulayıp desteği uçtan almış oluyorsun. Yük arada kalıyor. Yani kapak arada. Yani aşağı doğruysa yukarıda kaldıraç örnek. Ama sen yukarı doğru, benim yaptığım gibi yukarı doğru açanlardansan eğer, bu sefer yük uçta destek arada kaldıraçlara örnek oluyor. Yani burada tek taraflıyken burada çift taraflı bir kaldıraça dönüşebiliyor.
Kuvveti uyguladığın yöne göre değişir. Yukarı doğru uygularsan destek arada, aşağı yönlü uygularsan yük arada kaldıraça örnek. Geldim el arabası, zaten konu anlatımında da söylemiştim. Destek uçta, yük arada, kuvveti de el arabasının kulpunu tutarak uyguluyorsun. İnşaat ya da bahçelerde kullandığımız küreklerde ise kuvveti ortadan uyguluyorum. Destek noktası uçta, yükü toprağa, kumu buraya alıyorsun uç kısmına. Yani bu da kuvvet arada kaldıraçlara örnek. Evet gençler, günlük hayat örneklerinden bazılarını da tahtaya çizdim. E, görsellerle desteklemeye çalıştım. Bu konunun soru çözümünde tekrar görüşmek dileğiyle abone olmayı, beğeni ve yorumlarla destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.